Kaza Ankara-Eskişehir Karayolu'nda Sivrihisar ilçesinde meydana geldi. Abdullah Ç. idaresindeki altmış bir A C N altı yüz kırk yedi plakalı hafif ticari araç, dinlenme tesisinden yola çıkan Eyüp G idaresindeki sıfır altı P Y Z yetmiş bir plakalı tıra arkadan çarptı. Olay yerine jandarma ve yüz on iki acil servis ekipleri sevk edildi. Araçta bulunan kırk yaşındaki anne Ezel Ç ile on dört yaşındaki kızı Kevser Gül olay yerinde hayatını kaybederken, kırk bir yaşındaki baba Abdullah Ç ile on altı yaşındaki oğulları Mahfuzsan ve on iki yaşındaki Yusuf Berahan ağır yaralandı. Yaralılardan Mahfuzsan ve Yusuf Berahan Eskişehir Şehir Hastanesi'ne kaldırılırken Abdullah Ç ise Yunus Emre Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Yaralıların hayati tehlikelerinin devam ettiği öğrenilirken jandarma ekipleri tır sürücüsü Eyüp G'yi gözaltına aldı.